Ezber Bozan T V'den herkese merhabalar. Araştırmacı yazar Baran Aydın'la beraberiz. Bugün Atatürk'ün on yedinci Yıldız Vizyonu'nu konuşacağız. Nedir on yedinci Yıldız diye Baran'a soracağım. Hoş geldin Baran.
Hoş bulduk Hakan abicim, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın dostum?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Ee, on yedinci Yıldız Vizyonu ilk kitabımızda yazdığımız bir konuydu. Atatürk'ün gizlenen vasiyeti. O zaman sürekli tepkiler aldık. on yedinci Yıldız. Ya işte Cumhurbaşkanlığı Fors'unda on altı tane yıldız var. Sen Fors'a işte yıldız mı ekliyorsun dediler, tamam mı Hakan? Ondan sonra şimdi e, tabii o zaman söyleyemeyeceğimiz bir süreçti. Söyleyemeyeceğimiz bir zamandı. Bazı şeylerin zamanı geldikçe on yıl, bazısı yedi yıl arayla üstüne katıp açıklıyoruz. En son e, buradan da selam edelim. E, Ömer Can Talu e, kardeşimizin Cumhuriyet T V'sin, T V'nin, Cumhuriyet T V'nin YouTube kanalında Cumhurbaşkanlığı Forsu ile ilgili çok önemli bir Türk ve dünya tarihinde ilk kez olacak bir e, bilgiyi, belgeyi açıkladı. Tamam. Şimdi kısaca söyleyeyim. Neydi, neydi bu? Şimdi bizim Cumhurbaşkanlığı Forsu zannediliyordu ki on altı şey güneş işte on altı yıldızdan oluşuyor. Force. Halbuki Force'un oluştuğu şey Türk bayrağı var. Ay yıldız köşesinde on altı yıldız ve güneş kullanılıyor. Biz e, Cumhuriyet T V'de dedik bak güneş liderin sembolü. Kaynağını gösterdik Atatürk döneminde. on altı yıldız, on altı devletin kimler olduğunu Atatürk'ün bizzat el yazısıyla bunları gösterdik. Şimdi işte on yedinci yıldız konumuzla alakalı olduğumuz için söylüyorum. on yedinci yıldız ne peki? Ya kardeşim Force'da ay yıldızın da bir yıldızı yok mu? Ay yıldızın yıldızıyla beraber Force'un içinde toplam on yedi tane yıldız oluyor. Tamam mı? on yedinci yıldız vizyonu Türkiye Cumhuriyeti'nin bir mefkuresini anlatmak için bizzat Atatürk tarafından, bunun el yazıları vesaire de var da zamanı gelecek yavaş yavaş, Atatürk tarafından kullanılmış bir kelime. Bunu daha bilmedikleri için. Şimdi onlar ortaya çıktığında diyecekler ki ya bunu nasıl yazmış o zaman biliyor falan diyecekler. Şimdi nedir on yedinci yıldız? Bunu anlatalım. Yani Atatürk'ün bir vizyonu, dış politika anlamında bir misyonu var mı? Varsa biz yıllarca ne öğrendik? Ya Atatürk yurtta sulh, cihanda sulh, işte e, sağımızda iyi geçinelim, sol taraftakilerle iyi geçinelim, denge politikası yürür gideriz falan diye sürekli bize anlatıldı. İşte Balkan Paktı oldu, Sadabat Paktı oldu ama bunlar güvenlik alanındaki teşkilatlar denildi. Şimdi konunun özet bağlamında söylüyorum. on yedinci yıldız vizyonu. Şimdi bak Hakan abi, belgelerle gidelim.
Balkan Paktı'ndan önce kurulmuş T B M M matbaası yazıyor bakın şurada.
Evet.
Balkan Paktı'ndan önce kurulmuş bir cemiyet. Ne bu cemiyetin ismi? Balkan Birliği Cemiyeti. Bu cemiyetin nizamnamesi bu. Tamam mı? Bizzat Atatürk tarafından e, bu cemiyetin nizamnamenin oluşturduğunu Genelkurmay'ın e, Atatürk'ün not defterlerini basmıştır. Orada Atatürk'ün el yazısıyla Balkan Birliği Cemiyeti nizamnamesini ile ilgilendiğini de biz daha önce bunu yayınlamıştık. Şimdi bakın, Balkan Birliği Cemiyeti Balkan Paktı bin dokuz yüz otuz dört yılında kurulmadan önce bin dokuz yüz otuz bir yılında kurulmuştur. Nizamnamesinde çok ilginç üç tane kelime geçiyor. Şimdi ne, ne biliyoruz dedik? <clears throat> Balkan Paktı'nın kuruluş gerekçesi güvenlik. Şimdi burada diyor ki hayır, devletler üstü bir yapıyız diyor. Cemiyet hiçbir hükümetle alakası yok diyor. Tabii yok derken bakın Aza, Asım Bey, Vekil, İzmir mebusu, Celal Bey. Yani mebuslar bir teşkilat kuruyorlar Atatürk'ün emri ama devletler üstü bir yapı. Ne bu? Balkan Birliği. Tüm Balkanlarda devletler üstü bir yapı. Şimdi bunun kanıtı ne? Bakın şurada ne yazıyor? Anlaşma. İlk başta anlaşma olacak. <clears throat> Ne o anlaşma? İlk başta oldu mu tarihsel anlamda? Balkan Paktı. <laughs> İlk anlaşma bu. Balkan Paktı. Bu anlaşmanın içeriği var. Dış politikasal anlamında karşılıkları var, yansımaları var vesaire. Sonra ne olacakmış? Anlaşmadan sonra uzlaşma. Uzlaşmanın içerisine ne giriyor? Burada var hepsi. Neler oldu? Daha sonra uzlaşmadan sonra bakın birleşme. Balkan Birliği Cemiyeti'nin amacı Balkanların tüm hepsini birleştirme politikasıdır. Tamam mı? Bakın bunu kanıttır, bu belgedir, bu çok önemlidir. Nadir bir belgedir. Kurumlarımızda dahi yoktur. Bu tarafımızdan şu anda e, çok önemli bir, e, ben yüksek lisansımı bu e, tezle ilgili yüksek lisansta bir makale yazıyorum şu anda. Bir hocamızla beraber, profesörümüzle, çok değerli bir isimle birlikte. Bu çok önemli bir dergide yayınlanacak. Sadece bu. Çünkü bu Balkan politikasını değiştiren bir belge. Ya Balkan Paktı güvenlik nedeniyle kurulmamış, devletler üstü bir yapı oluşturmak için kurulduğunun belgesidir.
Tekrar bir araya gelebilmek adına öyle diyelim.
Adına yapılmış bir belge.
Hı hı.
Şimdi bakın Balkan amaç önemli.
Oradaki amaç önemli. Yani hiç kimse Balkanlardan vazgeçmiş değil.
Ge- de, geçmiş değil.
Tamam. Yani diyorlar ki ilerleyen dönemde bir araya gelmeliyiz, bir olmalıyız, tek olmalıyız diyor.
Bir olma. Evet. Tabii bakın Balkan Birliği Cemiyeti bin dokuz yüz otuz üç bu da. Bakın bin dokuz yüz otuz bir, bin dokuz yüz otuz üç. Balkan konferansları vardır meşhur. Konferansta neler yapılacağına ilişkin bakın hatta şöyle Türkiye Cumhuriyeti şeyi gözüküyor, filigramı. Tamam mı? Onun yazısı. Şimdi Balkan Birliği o dönem bakıyoruz kuruldu.
Kuruldu. Balkan Birliği e, Cemiyeti. Daha sonra cemiyetin kurulması vasıtasıyla Balkan Paktı kuruldu. Daha sonra Atatürk'ün ömrü vefat etmediği için bu üst devletler üstü bir yapıya gitmedi. Şimdi diğer tarafta ne oldu? Diğer tarafta Sadabat Paktı kuruluyor. Sadabat Paktı kuruluyor. Sadabat Paktı'nın kurulma amacı ne yine? Bizim nezdimizde ne? Genel kabul nezdinde diyelim. Balkan Birliği, şey e, Balkan Paktı'nda olduğu gibi Sadabat Paktı'ndaki kurulmuş kurulma nedeni şu. Eski algıya göre Güvenlik Paktı. Yine Güvenlik Paktı olarak kuruldu. İşte bunun e, devletler üstü bir yapıyla vesaire alakası olmadığı söylene geldi. Sadabat Paktı'yla da ilgili. Şimdi bakın Tevfik Rüştü Aras görüşlerim, anılarını yazdığı kitabın, tamam mı? İlgili sayfasında isteyen arkadaşlarımız bunlara bakar. Tamam mı? Şunu söylüyor Hakan abi. Çok ilginç bir cümlesi var. Diyor ki eğer Atatürk yaşasaydı biz Balkan Paktı ve Sadabat Paktı'nın üyeleriyle birlikte, bakın bu çok önemli ince bir çizgi. on sekiz yıl kesintisiz dışişleri yapmış, Atatürk'ün yanında bulunmuş bir insan. Tamam mı? Diyor ki eğer Atatürk yaşasaydı, şimdi biz Balkan Paktı ve Sadabat Paktı ile birlikte İkinci Dünya Savaşı'nda muhtemel yaşanacak İkinci Dünya Savaşı'nda tarafsız kalarak dünyanın üçüncü büyük gücünü, kuvvetini, gücü demiyorum, kuvvetini oluşturacaktık. Ya bu bizim kitabımıza kadar bu bilinmedi. Hiçbir, hiçbir yerde bunlar yazılmadı. Maalesef diyor. Tamam mı? Ya düşünsene, diyor ki Balkan Paktı'nı kurduk. Sadabat'ı da kurduk. Birlikte tarafsız kalacaktık. Sadece Türkiye tarafsız kalmayacaktı. Gerekirse Türkiye tarafsız, bütün Balkanların tarafsızlığı uğruna Arnavutlu asker gönderecekti. Böyleydi anlaşmamız. Anlatabiliyor muyum? Biz ne yaptık? Bize dokunmayan yılan bin yaşasın dedik. Hatta bazen dış politika analizlerini görüyorum. Ya ne yaparsa yapsın sonuçta diyor İnönü bizi tarafsız... E kardeşim böyle bir devlet politikanın yoktu ki. Balkanları tarafsız... Balkan ve Sadabat Paktı ile birlikte tarafsız kalman gerekiyordu. O korkaklıktır. Bak açık söyleyeyim. Korkaklıktır.
O noktada İkinci Dünya Savaşı'nda tavır konamadı diyorsun.
Konamadı.
Yani planlar, Atatürk'ün projeleri orada o noktada hiçe sayıldı İnönü tarafından.
Konamadığı için hiçe sayıldı. Bu kadar basit. Ama ne kadar önemli bir şey söylüyor. Üçüncü büyük kuvveti dünyanın. Kim o dönem?
Hangi ülkeler var? Sayalım isterseniz.
Amerika var o dönem.
Amerika şey bak bak.
Balkan Paktı'nda mı? Bakın Romanya, Yugoslavya, tamam mı? Arnavutluk. Dört tane ülkemiz var. Yanlış sayabilirim.
Zaten Yugoslavya dediğin kendi içinden beş tane ülke çıktı.
Beş tane ülke çıktı. Ya çok önemli. Şimdi Irak, İran, Afganistan. Sadabat Paktı'na bak. Irak.
İran, sen Irak'la İran'ı bugün siyaseten yan yana getirebilecek bir lider tanıyor musun Hakan abi?
Yan yana getiremezsin.
Ben tanımıyorum. Tanıyan varsa ona dünya lideri deniyor.
Allah rahmet eylesin Mustafa Kemal Atatürk.
Heh. Getirmişler, ben ona dünya lideri diyoruz yani.
Evet.
Irak, İran, Afganistan. Bakın dikkat edin, bugün o birliğin bir kere kurulmasının cezasını çekiyor. Hem Irak, hem Afganistan, hem İran. Bunun böyle günlük petrol şu bu falan geçiniz kardeşim. Bir kere anlaştılar, bir daha anlaşabilirler korkusuyla onlara ceza çektiriliyor şu an. Tamam mı? Bugün dünyadaki çok önemli bir karışıklık mevcut. O yüzden anlatıyoruz bu dış politika programını, şu an ondan yapıyoruz. Dehşet bir döneme giriyor. Sıra İran'a geldi, tam tamlarıyla inliyoruz. Adamların bir de propagandasını yapıyoruz sıra İran'a geldi diye. Kardeşim bu benim kardeşim. Eğer Atatürk'ün politikası devam etse bakalım İran'a ne İran'a gelir, ne Irak'a gelir, ne Afganistan'a gelebilir ya. Tamam mı? Demek ki neymiş?
Çünkü bir birlik vardı. O birlik yok edildi, değil mi?
Birlik var. Demek ki on yedinci yıldız, yani o Cumhurbaşkanlığı forsundaki yıldızın görevi, Balkanları da koruyacağım. Sağda e, İslam coğrafyasındaki aydın, münevver, müstakil ülkeleri de koruyacağım. Sadece ben de değil, onlar da, onlar kuvvetli değil mi? Yunanistan'ın askerleri kuvvetli değil mi? Romanya'nın askerleri kuvvetli değil mi? Yani Irak, İran, Afganistan, bunlardan bahsediyoruz. Bunların bir arada bir yöne orduyu sevk et, yani tek bir ordu sevk ettiğini düşünsenize o dönem. Hitler ne yapabilirdi? Avrupa seyretti bombalarını yani. Anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli. İşte o yüzden İnönü görevden alındı. Bundan alındı işte. Bu korkaklık üzerinde. O yüzden hasta hasta Atatürk inip nereye gidiyor? Hatay'a gidiyor. Hatay'ı Türk topraklarına katıyor. Yani bu aktif dış politikadır. Bu aktif dış politikayı kim söylüyor? Bakın çok ilginçtir. Çok severim.
Allah rahmet eylesin.
İhsan Sabri Çağlayangil.
Ünlü senatörlerimizden.
Tevfik Rüştü Aras'tan sonra en uzun dönem Dışişleri Bakanlığı yapmış kişi. Tamam mı? En uzun dönem. Ya muhteşem bir adam yani. Ay Yıldız Teşkilatı'nın toplantılarından birine katılan bir isim. Ben bunu her programda da bilerek söylüyorum. O yüzden bu e, kitabın yazdığı anılarım benim için çok değerli. Sadece şimdi bak buradan bir şey, e, pasajını okuyacağım. Sadece şimdi Sadabat Paktı, e, Balkan Paktı, Sadabat Paktı ve sadece bunlar da işin içinde yok. O dönem el altından Atatürk'ün asıl hedefi neresi? Türkistan. Tamam mı? Bunu şey diye anlamayın. Bakın. Atatürk o dönem çünkü Nutuk'ta eleştiriyor. Turancılık fikri vesaireyi eleştirel bir yönden bakıyor onlara. Niye? Çünkü Atatürk hep Türklülük diye bir kavramı kullanıyor.
Turancılığın içinde o dönemin kavramında sadece ne var? Belirli bir coğrafyada bir birliktelikten bahsediliyor. Atatürk'ün Türklük mefkuresi Mayalara kadar uzanıyor. Kızılderililere kadar uzanıyor. Sibirya'ya kadar uzanıyor. Tamam mı? Güneyde Yemen'deki eski Türk kurulan küçük Türk devletlerine kadar uzanıyor. Yani tüm dünyayı kapsayan mefkürenin adıdır o Türklük mevzusu. Bakın şimdi İhsan Sabri Çağlayangil'in Cumhuriyet'in onuncu yılında kutlamalarında bir olay yaşanıyor. Bir genç, tıbbiyeden bir genç geliyor Atatürk'e diyor ki, atam diyor sen bize her şeyi verdin, ideal vermedin. Bizim bir idealimiz yok. Tamam. Hatta bak şöyle göstereyim. Şöyle ya bundan büyük ideal bun, heh, bundan büyük ideal olur mu diye paylaşmış.
Görünemez ama. Oku istersen, oku istersen görünemez.
Şimdi tıbbiyedeki o pasajı alıyorum. İhsan Sabri Çağlayangil bu pasajı niye almış? O anılarında.
Anılarından bir parça okuyacağız şimdi.
Tabii niye almışız o parça? Çünkü bizzat o da orada. Yani İhsan Sabri Çağlayangil canlı tanığı olayı.
Canlı tanığı.
Şimdi okuyalım. Atatürk e, Atatürk'ün çevresindeki kalabalık sürüyor. Kılıç Ali, Seryaver, Celal Bey, Sebahati Ataman ve ben hep bir arada duruyoruz. Atatürk biraz önce sonra konuşalım dediği genci çağırdı. İnsanların içinde de cevap vermiyor bakın. Sen bize ideal vermedin diyor. Değil mi? Kalkıp orada şu, şu anki algıyla bir lider ne yapar? Sus! Ya da işte birisinin bir koruması gider değil mi? Ya ne diyorsun falan diye cevap bile vermiyor. Nezaketen özel olarak çağırıyor. Sen Türk müsün? Dedi. Evet cevabını verdi genç. Atatürk bir süre gence baktı ve Türklükten büyük ideal olur mu dedi ve sordu. Türkler kaç kişi? Tıp fakültesi öğrencisi olan genç on beş milyon deyince Atatürk şu konuşmayı yaptı. Bak şimdi dikkatle dinlesin. Biz on beş milyonuz. Dünyadaki Türkler on beş milyondan ibaret değil. Şu haritaya bak. Sovyetleri gösteriyor, parantez içinde yazıyor. Sovyetlerdeki Türk ülkelerini göstererek dünyanın her tarafında Türkler yaşıyor. Bugün için siyasi bir vahdet düşünülemez. Turan, o dönem ne diyorlar? İşte Enver Paşa'nın öncülüğünde olan mesela ekipler, gruplar siyasi bir birlik kurulabilir. Atatürk gerçekçi, idealist. Diyor ki bugün için ama bak bak o gün için. Diyor ki bugün için siyasi bir vahdet düşünülemez. Çeşitli engeller var. Güneş dil teorisi üzerinde durmam bunun için. Dil tarih inkılabını yaymak istiyorum. Meseleye bir kültür birliğinden başlamak lazım. Türklerde birleşme olacaksa Kültürel bir birliktelik, yakınlaşmanın olması gerekiyor. Evvela lehçemizi düzeltelim. Türkiye'de konuşulan Türkçe bütün Türk aleminde anlaşılmalıdır. Bugün ne oluyor Hakan abi? Türk ülkelerine bakıyoruz, Türk Devletler Teşkilatı'na. Çok ilginç değil mi? Biz Latince kullanıyoruz diye Latince'ye geçmek zor, bunların zorunluluğu var mı? Yok. Atıyorum Kazakistan'ın e, alfabesine biz geçebilirdik.
Kril alfabesi kullanıyor birçoğu.
Tabii, ya da farklı alfabe kullananlar var. Onlara biz geçebilirdik değil mi? Niye onlar da hepsi Latin alfabesini kabul ediyorlar, dönüyorlar şu anda mesela? Çok ilginç. Devam ediyor şimdi. Asıl önemli nokta. Şimdi zamanla kültür vahdeti siyasi vahdete erişir. Yani sen düşünsene, gidiyorsun Kazakistan, diyorsun ki aa bu benimle aynı dili konuşuyor. Tamam. Ya o zaten doğal akışıyla siyasi bir vahdet gelir. Daha sağlam olur bu vahdette. Bu birlikte siyasi birlik. Devam ediyor. Bakın bin dokuz yüz otuz üç senesi Cumhuriyet'in onuncu yılında söylemiş. Ama yüz sene sonra, ama elli sene sonra bundan büyük ideal mi olur? Şimdi hani bazen diyorlar ya, ya Atatürk işte her lafı, her söylediği şey, vizyonu çok büyük adamdı, çıktı falan filan. Bak bin dokuz yüz otuz üç senesinde söylüyor. elli yıl sonra, ama elli yıl sonra, ama yüz yıl sonra. elli yıl sonra bin dokuz yüz seksen üç yılında Sovyetler'de Türkistan'daki ülkelerin yaşadığı ayaklanmaları araştırsınlar. Bir. Tamam mı? İki, bin dokuz yüz otuz üç yılı. yüz yıl sonra ne yapıyor Atatürk'ün dediği yüz sene? iki bin otuz üç yılına denk geliyor. Tamam mı? iki bin yirmi üç yılında Türkiye Cumhuriyeti iki bin otuz üç yılında kurulacak Türk Birliği'nin ilk nüveleri iki bin yirmi üç senesinde belirecektir. iki bin otuz üç senesinde de Atatürk'ün dediği gibi Türk Devletleri Teşkilatı bir siyasi bir vahdet haline, halinde birleşeceklerdir. Tamam mı? Bu birleşme olduğunda ömrümüz yeterse Hakan abi bir program daha yaparız. iki bin otuz üç yılında Atatürk'ün söylediklerinin aa çok işte uzağa gören liderimiz falan diyorlar. Tamam mı? Bunları söylemeden iki bin otuz üç senesindeki söylediği sözün gerçek olduğu karşımıza çıkar. Ha şunu da söyleyeyim mesela, bakın Türkistan'daki e, Türk ülkeleriyle alakalı şimdi Ba-, e, Bağdat e, Balkan Paktı'nı söyledik. Sadabat Paktı'nı söyledik. E, Atatürk döneminde Türkistan'la alakalı çalışmalar olmuş mu? Bunlar kolay kolay tezlere bile geçmemiş Türkiye'de maalesef. Bakın ne var? Şurada şöyle gösterelim hemen. Türkistan Türk Gençler Birliği Atatürk döneminde Osman Kocaoğlu'na kurdurulmuş. Tamam mı? Bak kaç senesiymiş? bin dokuz yüz otuz altı.
Ölmeden iki yıl önce.
Oradan öğrenciler geliyor, buradan öğrenciler gidiyor. Tüm oradan gelen öğrencilere Türkistan Türk Gençler Birliği'nde Atatürk'ün direktifleri doğrultusunda dersler veriliyor. Türk tarih tezi bağlamında.
Bakın Türkistan, genel Türk e,
Şimdi baktığın zaman Türk tarih tezi bile kalmadı ortada.
değil mi? Bak Osman Kocaoğlu Türkistan ikinci yayın neymiş? Büyük Timur. Değil mi? Üçüncü yayın. Türkistan'ın dünya politikasındaki mevki bin dokuz yüz otuz altı. Bak bunlarla uğraşmış Atatürk. Anlatabiliyor muyum? O yüzden on yedinci Yıldız Vizyonu Türkiye'nin Balkan, Sadabat ve ileride siyasi vahdete eriştirecek Türkistan, Türk Birliği'nin kurulacağı coğrafyayla alakalı bir vizyondur ve bunların da belgeleri çok basit bir şekilde tarihsel olarak, evet.
Türkistan coğrafyası da şimdi açıklayalım o zaman. on yedinci yıldız demek aslında Türk Birliği hayaliydi. on yedinci yıldız vizyonu. Ee, Türk Birliği'ni rahmetli e, vefatından üç yıl, dört yıl önce organize bir şekilde e, hayata geçirmişti.
Onun için tabii hayata ilk başta ne diyor?
Hı hı.
Kültür birliği. İlerisi için bir bunlar hamledir. Ama Balkan ve Sadabat baktı o dönem güçlü bir şekilde kurulmuş. Onlar Türk Birliği'nin anahtarıdır. Yani Afganistan, Irak, İran'ın birlik olması demek Türkiye ile beraber bir anahtardır. Bakın oraya baksınlar. Türkistan'a girecek yoldur o. Yani bu çok büyük bir şey. Biz şimdi bakın neye uğraşıyoruz? Zengin bilmem ne koridoru açılacak mı? Yani o politikayı gerçekleştiremediğimiz için şu an oradaki küçücük bir koridora kaldık Türk dünyası birleşsin diye.
Oysa on yedinci yıldız vizyonuyla beraber dünyadaki en kuvvetli üçüncü yapı olmayı hedeflemişti.
Üçüncü büyük dünyanın siyasi yapısını Atatürk hayal etmiş.
Mişti, etmişti.
Evet.
Ama maalesef e, ölümünün hemen ardından rafa kaldırılan dosyaların başında geliyor. Büyük Türk Tarih Tezi ile birlikte.
İle birlikte. Aynen öyle Hakan abicim.
E, yaşamını kaybettiği anda zaten Türkiye'ye yoğun bir şekilde e, özellikle İngiltere'den ve Amerika'dan bir takım insanlar geldi. Buradaki eğitim sisteminden tut da mali yapıya kadar değiştirdiler.
Hepsini değiştirdiler.
Biraz da ondan bahset istersen birkaç dakika.
Tabii şimdi ya bir e, bu şeydir işte demin o söylediğim mevzu. İnönü'nün nezdinde bak devletin politikası hiçbir zaman değişmez. Devlet dediğimiz devletin kurucularından bahsediyoruz. Ay Yıldız'dan bahsediyoruz. Bu hep bu yapı için zaten çalışır. Ama bir de sen çomak sokma ya derler adama ya. Ya zaten seninle kurduk. Bir de sen de so- çomak sokma derler. İnönü döneminde maalesef bu çomak sokuluyor. O çomak sokulsa da bak dediğim gibi Ay Yıldız'dan bahsettik. Ay Yıldız'dan bahsedince Nurettin Fuat Alp Kartal Paşa ben çok önemli birisidir benim için. Bak abi o dediğin meseleler var ya, Amerikan'ın sütüne kadar Türkiye'ye yutturması mevzusu.
Süt tozlarını, Hı.
Politika değişikliğinden dolayı. İşte İngiltere'nin marş bilmem ne yardımları, işte Amerika'nın Marshall yardımları, İngiltere'nin askeri anlamdaki çeşitli taahhüt vermesi, yardımları.
Marshall yardımları.
Bak o dönem bak, çok önemli bir kitaptır.
Şimdi biz sürekli bu dönemde bahsediliyor ya Hakan abi, üçüncü Dünya Savaşı mevzusuna. Bakın Nurettin Fuat Alpkartal'ın yazdığı en önemli kitaplardan biridir. Önümüzdeki Dünya Harbi'nin imkan ve ihtimalleri. Tamam mı?
Hı hı.
Yani şu an üçüncü Dünya Savaşı'nı konuşuyoruz ama bir Allah'ın kulu şu kadar ay, bu aydın adamın şu kadarcık yazdığı kitapta, bakın, Genelkurmay Basım Evi, tamam mı? Şu kadarcık kitapta söylediklerini dahi söyleyecek kapasiteleri yok. Çok acı bir şey. Ha, tabii. O dediğim mesele. Ya, vizyon devam ediyor. Devlet de kuruculara ait adamlar bu vizyonun peşini bırakmıyor ve imkan sunuyor. Bak diyor ki bak böyle bir şey gelecek. Geleceği zaman belli değil ama olacak bu dünya savaşı.
Hı hı.
Anladın mı? Olacak bu dünya savaşı. Kardeş ona göre bir hazırlık yap.
Her türlü ihtimal değerlendirmiş.
İçinde var.
Yetmemiş, yazmış, basmışlar yani.
Tabii. Ya basmışlar bir de yani Nurettin Fuat Alpkartal. Atatürk'ün izinden giden böyle adamlar da var. Allah'tan ki o dönem rapor diye sunulmuş. O yüzden Hakan abi ben Atatürk'ün on yedinci Yıldız vizyonu özellikle bu dönemde tekrar bir düşünülmesini e, rica ediyorum. Çok önemli.
Tekrar gündeme gelmesi önemli.
Gündeme gelmesi lazım.
Çünkü Türk Birliği'nin yoğun bir şekilde konuşulduğu bir dönemdeyiz.
Konuşulduğu bir dönemde bunların konuşulması lazım ki bir temelleri görelim yani.
Hı hı. Hazır bir çalışma var. Hazır bir öngörü var, değil mi? Atamız tarafından. Bunun değerlendirilmesi bir ideal var.
Bir ideal, bundan büyük ideal mi olur dediği bir ideali var.
İdeali var.
Onun üzerine gidilmesi gerekir diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim Hakan abi.
Yüreğine sağlık.
Sağ ol.
Çok güzel bir yayındı. Dostlarımız kıymet verdiniz, bizi izlediniz, zaman ayırdınız. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.